Uğur Karagöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Kocaeli Galatasaray maçıyla birlikte karşınızdayım. Her zamanki gibi efsane bir tepki videosu olacak. Efsane bir çekim olacak. Bunun için sizlerden desteklerinizi bekliyorum. Galatasaray'ımız Kocaeli karşısında müthiş bir atmosfer var. E, müthiş bir saha var. Kocaeli camiasını ve Kocaeli taraftarını buradan tebrik ediyorum. Müthiş bir atmosfer. Öncelikle bunu söyleyerek yayına başlamak istedim. E, Galatasaray'ımız Kocaeli karşısında Fener'le puan farkı bu kadar yaklaşmışken dört puan kaldı. Ben Galatasaray bu kadar da formdayken Kocaeli'ye puan kaybedeceğini, takılacağını düşünmüyorum. İnşallah Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Skor olarak da üç bir ya da dört bir gibi bir skorla Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Hatta ilk golü de Galatasaray yiyecek gibi geliyor bana. Ama Galatasaray ardından kazanacağını düşünüyorum. üç bir ya da dört bir gibi bir skorla. İnşallah hak edenin kazandığı, hakemin konuşulmadığı bir maç olur. Bu arada sizlerden de ricam kanala abone olup e, yorum ve like atmanız. yirmi bin abonede iki tane forma çekilişimiz var. yirmi bin aboneye doğru gidiyoruz. Desteklerinizi bekliyorum. E, akşam da Fenerbahçe maçının tepki videosu gelecek. Abone olmayanlar abone olsun. Hype puanı da atarsanız çok sevinirim. Yavaştan videoya geçiyoruz. Video içinde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Aradan bıraktı.
Allah!
Tayfur Bingöl.
Gol bu!
Tayfur Bingöl orta.
Uğurcan!
Dönen top şut.
Helal dışarıya!
Karol Linetty. Yine Tayfur'la etkili geldi Kocaelispor.
Neler oluyor Uğurcan? Son anda müdahale.
Yine savunma arkasına Tayfur Bingöl. Uğurcan Lineetti'nin golü kapattı.
Tayfur vurdu Uğurcan.
Karol Linetty. Bu ataktan sonuç alamadı.
Neler oluyor Tayfur Uğurcan?
Uğurcan'ın kurtarışı.
Helal Uğurcan.
Yine kalesinde net bir kurtarış.
Devleş.
Orta yaptı. Kafa vuruşu Icardi boşta kaldı.
Vur Osimhen.
Victor Osimhen sekti kaleye doğru yöneldi kaleci Jovanovic.
O korner.
Aleksandar Jovanovic.
Korner güzel. Lan bir düzgün orta açın lan.
Çok yuvarlandı. Son bir dokundu.
Top ceza sahasına gitmiyor ya.
Jovanovic son anda dokundu.
Hiçbir top ceza sahasına gitmiyor ya.
Serdar. Agi fırladı geldi. Çizgide aldı topu Agi. Agi. Rakip önünde. Kurtardı Agi.
Allah!
Agi. Agi gol!
Oha gole bak! Ageyli gole bak!
Agi Agi!
Neler yaptı öyle neler!
Spor bir sıfır öne geçiyor. Gol Agi! Tribünler ayakta.
Herkesi pazara gönderdi. Jakobs'u, Sanchez'i, Manchez'i, Torreira'yı.
Kocaelispor bir, Galatasaray sıfır.
Vallahi helal olsun, müthiş gol Agi.
Agi! Kendi gitti. Gol attı Agi.
Müthiş gol, müthiş. Agi.
Dakika kırk beş.
Vallahi helal olsun, müthiş gol attı. Bizde böyle kanat yok işte.
İşte hücumun başlangıcı. Ardından yaşananlar.
Offside de yok.
Agi.
Abdülkerim'i yolladı. Torreira'yı yolladı. Ben varım diyor ben.
O pozisyon Jakobs vermedi.
Herkesi pazara gönderdi herkesi.
Ellerini açtı. Faul bekledi.
Hiç faul faul yok. Boru gibi gol.
Oyun devam etti.
Müthiş gol.
Agi çalımlarla gitti. Dar açı kalesini buldu, golü attı.
Uğurcan kapattı köşeden. Müthiş gol yiyor.
Daniel Agi.
Şov yaptı Agi. Şov. Ve ilk yarı sonucu arkadaşlar.
İlk yarı sona erdi.
Kocaeli bir, Galatasaray sıfır. E, tam da beklediğim gibi bir ilk yarı oldu. Kocaeli'nin bir sıfır öne geçeceğini maçtan önce tahmin etmiştim. E, hatırlarsanız Kocaeli'nin öne geçeceği gibi bir skor var içimde dedim. Kendi sahasında müthiş bir atmosferi var. Müthiş seyircisi var. Ama dakika altmıştan sonra Kocaeli'nin gücünün biteceğine inanıyorum. Sonradan giren futbolcular da çok etkili değil. Ondan sonra kondisyon başlayacak. Galatasaray'ın kondisyonu devreye girecek diye düşünüyorum. Tabii ki Galatasaray Ajax maçından çok yorgun değilse, ki olduğunu da düşünmüyorum. Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. İkinci yarıda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Müthiş bir maç oluyor. Müthiş de bir gol attı. Buradan Kocaeli'yi tebrik ediyoruz. İkinci yarıda görüşmek üzere arkadaşlar.
Osimhen.
Haydi Osimhen gidiyor.
Osimhen gitti. Victor Osimhen süratlendi.
Osimhen gole gidiyor.
Victor Osimhen.
Osimhen vur oğlum.
Victor Osimhen.
Nasıl bir vuruş ya.
Kaleci Jovanovic. kırk dokuzuncu dakika.
Antrenmanda gelmez böyle şut ya.
Osimhen vurdu. Jovanovic.
Yumuşacık ya.
Kalesinde gol şansı tanımıyor.
Ya ne gol şansı ya.
Aleksandar Jovanovic.
Ben tutarım bunu ya.
İkinci yarının başında Galatasaray gole yaklaştı.
Gol geliyor ama böyle de gelmez Osimhen yumuşacık.
Osimhen'le. Jakobs aldı önüne. Daniel Agi.
İki yiyeceğiz ya.
Dışarıya. Uzaktan denedi. Daniel Agi. İşte Lemina sakatlık yaşamıştı az önce. Bu müdahale sonrası. Bu kez de Daniel Agi'nin bir problemi var. Osimhen kurtardı topu Osimhen.
Yürü, yürü Osimhen. Yürü Victor Osimhen.
Gidiyor Osimhen. Victor Osimhen ceza sahasında.
Haydi oğlum.
Şimdi yerden Barış Alper kaleye doğru.
Vur Barış. Çöp Barış.
Son anda müdahale.
Allah cezanı versin. Kaleye gitmiyor ki top.
Kartal serbest. Son anda altmış altıncı dakika.
Lan top zaten kaleye gitmiyor ya.
Müthiş bir pozisyon.
Çöp Barış ya.
Kocaeli'de gole yaklaştı Galatasaray.
Lan ne golü ya? Gol olmuyor ki zaten o pozisyon ya.
Sara, Eren.
Ya şu Barış'ı çıkartma da hayret ya. Adam yürüyemiyor ya.
Dakika seksen üç, Şalay ceza sahasına çekti sola. Şalay şimdi orta.
Vur.
Kafa vuruşu Osimhen.
Vur Osimhen. Gol be be.
Osimhen gol!
Bir puan alabileceğiz. Victor Osimhen attı.
Victor Osimhen!
Bir puan mı?
Beraberlik golü Osimhen!
Allah'ım çok şükür bir puan.
Bir puana şükreder hale geldik.
Kocaelispor bir, Galatasaray bir.
Victor Osimhen golcü yine attı.
Zorladı, zorladı, zorladı. Osimhen gol attı.
Barış indirdi Victor Osimhen.
Barış Alper kafayı indiriyor.
Kaleci kalede yokum ben nasıl tutayım diyor.
Osimhen gol atıyor.
Kalede kaleci yok.
Savunma kalabalık ama direkt vuruşuyla topu ağlara yolluyor.
Ya top gelse kaleye gol olacak demek ki. Kalede kaleci yok ya Kocaeli'nde.
Skoru bir bir yapıyor Osimhen.
Bir puan alalım ya.
Galatasaray beraberliği yakaladı.
Bir puan.
Kocaeli'de.
Başlat lan.
Şu anda oyun başlamadı, santra yapılmadı.
Ya hiçbir şey yok arkadaşlar.
Şu anda bir dinleme var, bir iletişim var. Kaptanlar gelsin, kimse gelmesin dedi kolunu işaret ederek Çağdaş Altay.
Ne oldu lan?
Varda izliyor Çağdaş Altay.
Ne var burada? Ben anlamadım ki hala ya.
Sara Jovanovic mücadelesi.
Kaleciye de bir şey yapmıyor adam. Ama adam kaleciye de bir şey yapmıyor ki. Değmiyor ki kaleciye. Vallahi anlamadım.
Değişik açılar yeniden görüntüde. Farklı noktalarda Çağdaş Altay geliyor. İzledi. Gol iptal. Offside.
Hayda.
Eli havada.
Nasıl offside oldu bu ya?
Eli havada. En direkt vuruşla oyun devam edecek.
Kim offside oğlum?
Elini kaldırdı, öne geldi.
Nasıl offside ya?
Ağlara giden top gol değeri kazanmadı.
Lan burada offside yok ki.
Bir kez daha. Maç bitti.
Ve maç sonucu arkadaşlar.
Kocaelispor kazanıyor.
Kocaeli bir, Galatasaray sıfır. Öncelikle Kocaeli'yi ve Kocaeli halkını tebrik ediyorum. Başta eski futbolcumuz Selçuk İnan olmak üzere hepsini tebrik ediyorum. Müthiş bir futbol oynadılar. Ee, doğru oyun. Golü buldular, kapandılar. Galatasaray altmıştan sonra gol atar diye bekliyordum ama Kocaeli çok güzel bir kapandı. Süper bir defans futbolu yaptı. Neredeyse Galatasaray'a hiç atak şansı vermediler. E, tabii ki bunlara yanında Galatasaray altmıştan sonra etkili olur demiştim. Galatasaray da Ajax maçından dolayı bayağı bir yorgun. E, ve tabii ki kazanan Kocaeli oldu. Kocaeli'yi tebrik ediyoruz. Müthiş futbol sergilediler. Ve Fenerbahçe ile aramızdaki puan farkı tahmin ediyorum akşam bire düşecek. E, lig iyice kızıştı. Şampiyonluk yarışı kızıştı. Hayırlısı olsun. Tekrardan Kocaeli'yi tebrik ediyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.